Herkese merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi komodinimizi boyayacağız. Yapım aşamasına başlamadan önce size kısa bir şekilde neler kullanacağımızı anlatmak istedim. Görmüş olduğunuz klasik rölyef pasta ve üzerine ağaç doku çalışması yapacağız. İşte belirli eskitmeleri kullanıp güzel bir masif dokusu elde edeceğiz. Alt kısma gelince de şu kısımlarda Vintage Legend ürünümüzü kullanıp böyle partiküllü, hafif pıtırcıklı bir görüntü elde edeceğiz. Ve ondan sonra görmüş olduğunuz Fransız keteni çalki boyalarımızla güzel, çok tatlı bir renkle çalışmamızı bitireceğiz. Şu çekmece kısımlarında ben özellikle şu pirinci tercih ettim. Hem renk kombini açısından hem eskitmeye uyması açısından. Çekmece ara boşluklarına da bu desenimizi uyguladıktan sonra Ultimate Vernik'le de sonlandırmasını yapacağız. Umarım çalışmamızı keyifle izlersiniz. İyi seyirler dilerim. Rölyef pastanın kıvamını ayarlamak için öncelikle su kullanıyoruz. Çok değil, az. Şu şekilde iyice karıştırıyoruz. İçinde hiç böyle tortu bir şey kalmayacak. Akıcı şekilde olacak şekilde karıştırıyoruz. Yani sürdüğümüz zaman zeminde tamamen pürüzsüz bir doku olsun ki içinde parçacıklar kalıp da üst yüzeyde bize pütürler çıkarmasın. Gelişi güzel sürebilirsiniz yüzeyde. Hiçbir sıkıntı yaratmaz size. Bu şekilde gayet rahat yüzeye sürüyoruz. Yaydıktan sonra budak tarağımızı alıyoruz hemen. Budak tarağımızın şu incecik en küçük kısmı elimize bakacak şekilde olacak. Yani avucumuzun iç kısmında olacak ve zeminden hiç kaldırmadan budağımızı çekerken bu şekilde çekiyoruz. Fazlasını alıyoruz ve tekrardan hiç zeminden elimizi kaldırmadan bu şekilde geçiyoruz. Ne kadar çok bilek hareketi yaparsanız o kadar çok budak görüntüsünün şu ağaç iç kısımları oluşur. Ne kadar az geçerseniz de o kadar seyrek olur. Bu şekilde yaptıktan sonra kenar kısımlarında ben şu tarağın arka kısmındaki çizgileri kullanıyorum. Hemen yan bir şekilde şu çizgi detaylarını oluşturuyorum. Şu şekilde.
Ve yirmi dört saat bu şekilde kurumaya bırakıyoruz. Ama bu şekilde kurumaya bırakmadan önce hemen öbür işlemimizi de yapalım. Vintage Legend dediğimiz içi şöyle tamamen partiküllü, kumlu dokulu bir ürünümüz var. Bunu şuralara uyguluyoruz hemen. İstediğimiz yerden fırçamızı yatay tutarak, yani dikey yapmıyoruz, yatay tutuyoruz ki istediğimiz pütürler bu taraflarda kalsın. Şu şekilde. Dilerseniz daha farklı yerlere, uygulamak istediğiniz yerlere uygulayabilirsiniz. Ben sadece şu kenar kısımlarda o dokuyu görmek istiyorum. Şu partikülleri boyadığımız zaman zaten nasıl bir işlem olduğunu, nasıl eskitmede güzel durduğunu sizler de göreceksiniz. Bu şekilde istediğim yerlere sürerek uygulamamı yapıyorum. Ve bu şekilde yirmi dört saat kurumaya bırakıyoruz. Ağaç masif görüntüsünü elde etmek için önce kullanacağımız renk dantel rengi. Buralara ve buralara pirinç uygulayacağımız için de pirinç zemininin açık renk olması için orayı da dantel rengi yapacağız ve üst kısımdan başlıyoruz. Burada da nasıl boyadığınızın bir önemi yok. Yani zemin kapansın, herhangi bir dalgalanma vesaire varsa o, e, eskitme yapacağımız zaman zaten tamamıyla kapanacak. Sadece boyayı eşit alıp eşit bir şekilde ilerlemeniz lazım. Önemli olan fırçada eşit almak boyayı ve bastırmadan uygulama yapmak. Bu tarz işlemlerde bir veya iki kat boyamak yeterli geliyor. Eğer güzel boyarsanız işleminizi tek katta da sonlandırabilirsiniz açık renk boya işlemini. Önemli olan sırayla ilerlemek. Çalki boya kullanıyoruz. Çalki boyalar genelde fırçayla boyamaya daha uygun boyalar. Başlamadan önce şöyle iyice bir çalkalıyorsunuz çünkü suyu üstüne toplanabiliyor. Ondan sonra direkt kutudan alıp da bir yere dökmenize gerek yok. Direkt kutusundan boyamaya başlayabilirsiniz.
Ve tekrardan yukarıdan aşağı bu şekilde boya eşitleme işlemimizi yapıyoruz.
Eskitme pudrasını eskitme fırçamıza yükledik, şu şekilde aldık. Fazlasını elimizdeki peçetede tamponlayarak yine aldık. Yani yok denecek kadar az bıraktık ve süpürerek şu şekilde istediğimiz yerden fazla geldiyse de o an şu şekilde yedirerek alıyoruz. Yani önemli olan şu ağaç dokularının üstünde gitgellerde dokuyu meydana çıkartacak görüntüyü vermek. Az olmasındaki amaç da zaten gölgelendirmeyi sağlamak adına yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Birazdan eskitme kremiyle geçtikten sonra bu dokunun nasıl olduğunu tamamıyla göreceksiniz. Eskitme kremiyle glazing medium'u iyice karıştırıyoruz. Buradaki amaç eskitme kreminin kurumaması daha çabuk ve de bizim daha rahat hareket edebilmemiz. İyice degrade olduktan sonra hemen yüzeye geliyoruz. Gelişi güzel hemen sürüyoruz. Burada da zaten önemli olan eşit veya sıralı olması değil. Çünkü ne kadar hızlı hareket edersek bizim için o kadar iyi. Çünkü zaten süngerle birazdan çekeceğimiz için tamamıyla doku kendiliğinden oluşacak. Bulaşık süngerimizin sarı tarafını kullanıyoruz ve bastırmadan yukarıdan aşağı çekerek dokuyu vermeye çalışıyoruz.
Ne kadar çekerseniz o kadar rengi açılır. Ne kadar az çekerseniz de o kadar rengi koyu kalır. Ben biraz daha açılmasını istediğim için biraz daha çekiyorum. Ve şimdi yakından göreceksiniz ara dokuları, eskitme yaptığımızda çıkan o koyu dokuyu. Evet, bu kadar.